Arkadaşlar merhaba. Tavukların bir kısmını, üç tavuk bir horozu bahçeye getirdik. Şimdi bahçede akrep, yılan vesaire böyle böcü börtü tavuklar bunlar için çok iyi. Kene hepsini ayıklıyor. Biraz sağ solu kirletiyorlar, batırıyorlar ama yıkıyoruz. Çok da önemli değil. Çok da sevimliler. Artık bunlar iyice evcilleşti. Asıl komik olan işte bu bahçede biz bu hayvanlarla yaşıyoruz. Ama şurada biz kahvaltı yapıyoruz. İşte yemek yiyoruz. Bu arkadaşlara evin arkasında bir kümes yaptık. Oraya da folluk koyduk ama o folluğu beğenmediler galiba. Şuraya yapmış olduğumuz mangalın içine giriyorlar. Tam da şuraya size göstereyim. Şuraya. Buraya giriyorlar. Yumurtaları buraya koyuyorlar. Biraz önce buradan üç tane yumurta aldık. Arkadaşlar marketten alınan yumurtalar çok fena. Çok tatsız, saman gibi. İşte bir on gün önce Ankara'daydım. Ankara'da mecburen market yumurtası yedik. Hiç yemek bile istemedim. Demek ki burada taze yumurtaya çok alışmışız. Dolayısıyla doğal yaşamı her zaman öneriyorum. Yapabilirsiniz. Zaten işte tavuklar burada böcü börtüye de doğal çözüm. Başka hayat mümkün arkadaşlar. Şehirde bize dayatılan hayatlar yerine böyle doğal, recycle gibi kendini yenileyebilen sistemlerle yaşamak çok eğlenceli. Yani tavuklara böyle bakmak bile insanı dinlendiriyor, sakinleştiriyor. Şimdi bu tavuklar tabii ziraat tavukları. Şu değil de bunu köylülerden aldık. Bu diğer tavuklar ziraat tavuğu ve bunlar kuluçkaya yatmıyor arkadaşlar. Niye bilmiyorum. Yani kuluçkaya yatma özellikleri yok. Aslında ben bu doğal tavukların bir kuluçkaya yatmasını istedim. Bu sanki yatacak gibiydi ama yatmadı. Hani kendi tavuk üretimimizde kendimiz gerçekleştirelim diye düşündüm. Bu arada arkadaşlar Haşmet'i tanıyorsunuz artık hepiniz. Haşmet maalesef sizlere ömür. Yastayız. Haşmet öldüğü için. Haşmet ben Ankara'dayken Sansar tarafından katledilmiş arkadaşlar. Bizim e, tavuklardan bir tanesini Haşmet öldürmüş. Karısının yokluğuna daha fazla dayanamamış herhalde. Onun üzerine Haşmet'e ayrı bir kümese koymuşlardı ama kümesin telini Sansar açmış dediklerine göre. Bence kümesi iyi kapatamadılar. Ve Haşmet sizlere ömür. Hayatımızdan bir renk geçti gitti. Acaba yerine yeni bir Haşmet mi alsam diye düşünüyorum ama bir süre duracağız galiba. Şimdi hindilerle tavukları bir arada beslemek de çok doğru değil galiba. Çünkü hindiler biraz zarar veriyor. Daha uzun bacaklılar bunların üstüne basıyorlar. Ha bu arada Haşmet bir e, kazımıza da zarar verdi. O kazımız da öldü. Yani Haşmet'in suyu zaten ısınmıştı arkadaşlar. O yüzden Sansar'a da çok fazla kızmıyoruz. Ee, Şimdilik tavuk muhabbeti burada. Bu kadar. Gördüğünüz gibi tavuklar ve horoz. Üç tavuk var, bir horoz var. Burada eşiniyorlar. Yalnız bizim diktiğimiz nanelerin falan canını okudular. Nanelerin hepsini yediler. Çimleri de yiyorlar. Dolaşıyorlar bakalım. Bunlara bir de isim bulalım bu tavuklara.